Bazen bana gülür gider seni dert etmeler Seni rüyalarımda hafetmeler Yıldız yürüm, ölümsüz yürüm var? Tutamam, tutamam evini bir gün doğar Başka bir evlenme, en güzel halinle sen hayata kırış ben dar da bitecek. Gülüyorum kendime, düşüyorum gölgende. Henüz bilmesen de belki bir gün gideceğim. Hiç gerek yok, daha fazlasına. Zamanı tutmaya, fezma yurtmaya geride, geride kaldılar, geride kaldılar, geride kaldı o günler Sen varken toptum, kalbetti şiirler Başka bir evrende, en güzel halinle Sen hayata kırmış, ben de bir kendime üşümürüm gölgende Henüz bilmesen de belki bir gün yüzüm Aşk bir evrende en güzel halinle Sen hayata kırış ben daha